Rüyada görülen kurt zalim bir düşman ve yalancı bir hırsızdır. Kendi evinde bir kurt olduğunu gören kimsenin evine bir hırsız girer. Bir kimse rüyada bir kurt görse suçsuz kimseyi suçlar. Bir kimsenin rüyada kurdun öküze döndüğünü görmesi, hırsız bir çocuğun insaflı ve güzel bir kimse olmasına yorumlanır. Bir kimse rüyada kurt olduğunu görse o kimse sevinç ve ferahlığa kavuşur. Kırmani'ye göre rüyasında bir kurdu öldürdüğünü gören dininden ayrılır. Bu rüya hayırsızdır. Rüyada bir kurt başı gören büyük bir rütbeye ulaşır. Kurt derisi veya kemiği bulduğunu görenin eline mal geçer. Kendisini bir kurdun ısırdığını görene devlet tarafından bir zarar gelir. Yatağında kendisiyle birlikte bir kurdun yattığını görenin eşine bir devlet adamı tarafından tecavüz edilir. Rüyanız hayır olsun.